Engelli öğretmen atamaları yapıldı. bin üç yüz seksen bir engelli öğretmen bir Eylül'de göreve başlayacak. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin bin üç yüz seksen bir engelli öğretmen atama sonuçlarının ilan edildiğini duyurdu.
Biraz önce atamalar açıklandı sistem üzerinden. Hayırlı uğurlu olsun. bir Eylül itibariyle öğretmen arkadaşlarımız, engelli öğretmen arkadaşlarımız da görevlerine başlayacaklar.
Engelli öğretmen adayları sonuçlara E-Devlet üzerinden erişebiliyor. AK Parti Erzurum Milletvekili Fatma Öncü, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuya ilişkin söz aldı. Öncü, Bakan Yusuf Tekin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti.
iki bin yirmi beş yılı engelli öğretmen atamasının ülkemize ve eğitim camiamıza hayırlı olmasını temenni ediyor. Bu vesileyle atamaya hak kazanan bin üç yüz seksen bir öğretmenimizi yürekten tebrik ediyorum. Anlamlı atama sürecinde başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere emeği geçen Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin'e saygılarımı sunuyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.